Kısa bir aranın ardından Beyaz Magazin yine çok merak edilen konularla devam ediyor. Şimdi Dilan Polat dosyasına geçelim. Cezaevine girmesinden dokuz ay sonra tahliye olan Dilan Polat'ın avukatı Sevinç Horoz'dan beklenen bir açıklama geldi. Dilan Polat sosyal medyaya veda mı edecek? Buyurun.
Flash gelişme. Polatgiller'de sular durulmuyor. Önce Dilan Polat tahliye oldu. Sonra Engin Polat eşine telefonu yasakladı. Şimdi de avukatları Sevinç Horoz'dan Dilan Polat'la ilgili gündeme bomba gibi düşecek açıklamalar geldi. Dilan Polat şirket grubuna ait herhangi bir araç emniyet arabası yapılmadı. Sergilenen hiçbir araç onlara ait değil. Dilan Polat fenomenliğe devam edecek. Kara para aklama ve örgüt kurma suçlamasıyla hakkında kırk yıl hapis cezası istenen Dilan Polat, avukatının mahkemeye sunduğu itiraz dilekçesini kabul eden mahkemenin verdiği tutuksuz yargılanma kararıyla serbest bırakıldı. Mahkeme Dilan Polat hakkında yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verdi. Dilan Polat tahliye edildi. Dilan Polat tutuksuz yargılanacak. Dilan Polat'a yurt dışına çıkma yasağı getirildi.
Dilan Hanım neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım, birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım, birkaç cümle. Dilan Hanım, tamam ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyiz?
Ve Dilan Polat işlemlerin ardından cezaevinden tahliye edildi. Minibüste cezaevi kapısına getirilen Polat, araçtan iner inmez ablasına ve ardından kızına sarılarak gözyaşı döktü.
Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek ister misiniz? Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım,
Saçları beyazlamış ve bakımsızdı. Çok zayıflamış, yüzü bembeyazdı Dilan Polat'ın. Cezaevinden çıktığına inanamaz bir hali vardı.
Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek ister misiniz? Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım, Dilan Hanım neler söylemek istersiniz?
Dilan Polat gazetecilerin sorularını yanıtlamadı. Kendisini almaya gelen yakınlarının aracıyla cezaevinden ayrıldı.
Neler söylemek istersiniz? Dilan Hanım, birkaç cümle lütfen. Dilan Hanım, birkaç cümle. Dilan Hanım, Tamam ne olur. Dilan Hanım birkaç cümle alabilir miyim?
Gece boyu evde hasret giderdi Polatlar. Gelelim Dilan Polat'a. Sıla Doğu Dilan Polat'ın son halini böyle paylaştı. Cezaevinde saçları beyazlayan ve boya yapılmayan Dilan Polat'ın saçlarını Sıla Doğu ve kızı Nilda boyayacakmış. Gelelim son gelişmeye. Dilan Polat eşi Engin Polat'ı cezaevinde ziyarete gitti. Peki Dilan Polat cezaevinden çıkalı yirmi dört saat dolmadan apar topar neden tekrardan Çorlu cezaevine gitti? Neden bu kadar acele ettiler? Ve Beyaz Magazin'e gelen istihbarata göre Çorlu cezaevinde yatan Engin Polat, Dilan Polat'ı acilen görüşmeye çağırdı. Dilan Polat daha yeni çıktığı cezaevine sabah sabah giderek Engin Polat'ı ziyaret etti. Engin Polat'tan Dilan Polat'a yasaklar. Röportaj yok, telefon yok, konuşmak yok.
Dilan Hanım görüştünüz mü? Efendim Engin Bey'le görüştünüz mü? Engin Bey'le görüştünüz mü?
Lütfen, lütfen, lütfen rica ediyoruz, rica ediyoruz lütfen.
Görüştünüz mü efendim? Engin Bey'in durumu nasıl?
Dilan, Dilan. Çok, tabii ki de çok mutluyuz, çok mutluyuz tabii ki de. Engin ne dedi? İlk defa birbirlerini gördüler. Hiç iyi değil, lütfen. Geldi mi görüşmeye? Evet, evet geldi. Lütfen rica ediyorum.
Aylar sonra ilk defa birbirlerini gören çiftin uzun süre gözyaşı döktükleri Polat'ın eşine kesinlikle konuşmayacaksın, telefon kullanmayacaksın, röportaj vermeyeceksin diyerek telkinlerde bulunduğu öğrenildi. Gelelim son gelişmeye. Dilan Polat paylaşımlarından pişmanmış. Cezaevinden tahliye edilen Dilan Polat'ın avukatı Sevinç Horoz, Dilan Polat için paylaşımların bir kısmına ilişkin tabii pişmanlıkları vardır ama yine de fenomenliğe devam edecek dedi.
Ben herkesi idare edemem, herkesi alttan alamam, herkes beni idare etsin. Doğru mu?
Keşke paylaşmasaydım dediği muhakkak bir şeyler vardır ama Dilan Polat kendi takipçilerine yönelik içerik üreten bir fenomen. Sanki Dilan Polat bu hayatı insanların gözüne sokan, enflasyon sıkıntısı karşısında halktan farklı bir hayat yaşayan bir kimlikmiş gibi lanse edildi. Fenomen olmak bunu gerektiriyordu. Şu anda o paylaşımların bir kısmına ilişkin tabii pişmanlıkları vardır ama yine fenomenliğe devam edecektir.
Çok pişmanım. Ama yine sıkışmıştım ve mecburdum.
Avukat Horoz ayrıca Dilan Polat'a ait hiçbir aracın emniyet aracı olarak kullanılmadığını kaydetti. Polat'a ait hiçbir araç emniyet aracı yapılmadı.
Avukat Sevinç sergilenen araçların Dilan Polat şirket grubuna ait olmadığını ilk kez açıkladı. Dilan Polat'a ait hiçbir araç emniyet aracı yapılmadı. Sergilenen hiçbir araç onlara ait değil. Araçlara müsaade kararı verildi. Yani şu an sadece el koyma kararı var. T M S F'ye ait bir otoparkta tutuluyor. Bunların iadesi bizim önceliğimiz değil. Önceliğimiz müvekkillerin tahliyesi.
Şimdi Sevinç Oroz'un açıklamasını vereceğim çünkü inanamayacağınız bazı cümleler var içeriğinde. Keşke paylaşmasaydım dediği muhakkak bir şeyler vardır ama Dilan Polat kendi takipçilerine yönelik içerik üreten bir fenomendir. Sanki Dilan Polat bu hayatı insanların gözüne sokan, enflasyon sıkıntısı karşısında halktan farklı bir hayat yaşayan bir kimlikmiş gibi <clears throat> lanse edildi diyor avukatı ilginç bir şekilde.
Aa, şaka mı bu?
Ve diyor ki iki başlık var öncelikle, araçlar konusuna geleceğim. Araçların e, emniyete ait bir araç olarak kullanılmadığını söylüyor ve hala fenomenliğin peşine düşülmüş. Dilan Polat fenomenliğe devam edecek diyor bunca olaydan sonra.
Evet, araçlar konusundan başlayalım o zaman. Ee, Dilan Polat ve Engin Polat şirketler, bakın şirketler diyorum, altını çiziyorum. Şirketlere ait araçların hepsi en başından beri T M S F otoparkında. Evet, onlar boyaları falan hepsi olduğu gibi duruyor. Hiçbiri polis rengine boyanmadı. Ama benim T M S F'den e, aldığım bilgi e, e, Engin Polat'ın üzerine olan, üzerine olan bir tek o araç zaten e, bir şahsın üzerine, bu aileden. Engin Polat'ın üzerine olan, Sayın Avukat Hanım iyi dinleyin. E, o cip, onu da görüntüsünü de geçtiğimiz e, Ocak ayıydı zannedersem yayınlamıştık. Karaköy'deki e, Karaköy'de sergilenmişti. Polis renklerine boya, boyanmış halde. Sonra Taksim'de de sergilendi hatırladığım kadarıyla. E, bunun neden böyle olduğunu T M S F yetkilileriyle konuşursunuz avukat hanım, ama o sergilenen cip Engin Polat'a ait. E, şirketlerin bütün araçları da evet doğrudur T M S F'nin otoparkında. T M S F bunlara el koymadı. Kimse kimsenin masana, malına el koymadı. Mahkeme kararı olmadan devlet hiç kimsenin malını müsaade etmez. Bunu en iyi siz bilirsiniz avukat hanım. E, radyo programınızda, katıldığınız radyo programında söylemişsiniz bunları dün. O radyo programının metnini de okudum. Orada el koydu diyorsunuz, el koymadı. Şirketlerin yönetimini mahkeme kararıyla Devlet, devlet T M S F, Tasarruf, Mev, Tasarruf Mevduatı Koruma Fonu. Daha evvel Türkiye'de çok bankalar batıyordu eski dönemlerde. O bankalarda vatandaşın tasarrufu hiç olmasın diye, hiç olmasın diye, e, kaybolup gitmesin diye e, vatandaş adına, hazine adına devlet bu kurumu ku-, şey yapmıştı, kurmuştu.
Hı, tamam.
O T M S F daha sonra bu FETÖ şirketleri falan battığı zaman da onları da yönetmeye başladı. E, onlara da el koydu. Hazine adına, halk adına, Türk milleti adına. Şimdi de devletin alacakları ve şahısların alacakları bir sürü mal alımı yaptı mesela. E, Dilan Polat şirketleri piyasadan bir sürü insan mağdur oldu. Hapse girince alacaklarını alamadılar. T M S F o şirketleri işleterek, Dilan Polat şirketlerini, Engin Polat şirketlerini işleterek insanların alacaklarının ödenmesini sağlıyor. İçeride çalışanların maaşlarının ödenmesini sağlıyor. İstihdamı koruyor, devam ediyor. Ve hazinenin vergi alacağını ve S G K alacaklarını tahsil ediyor. O yapılan işlerle, o şirketlerin gelirleriyle. İleride ne olur? Şimdi diyorsunuz ki bir de burada e, avukat hanım çok güzel e, bir şey yapıyor. E, demagoji diyeceğim ben ona. E, e, insanların aklına mesaj veriyor. Diyor ki şimdilik onların istemiyoruz. Şimdilik geri almak istemiyoruz o malları, mülkleri, şeyleri, şirketleri. Şimdi de derdimiz içeridekilerin çıkması. Yahu istesen de mahkeme görülmeden sana vermezler ki zaten. Eğer mahkemeler görüldükten sonra, mahkeme görüldükten sonra duruşmalar, Dilan Polat, Engin Polat beraat ederse, tahliye demiyorum, beraat ederse, suçsuz bulunursa devlet el koyduğu bütün malları, arabaları hepsini geri verecek alacağını aldıktan sonra. İnsanların alacağını ve devletin alacağını aldık, hepsini alacaksınız. Ama e, suçlu bulunurlarsa bu hiçbir şey alamazsınız.
Gitti.
Şimdi bir insan yedisinde neyse yetmişinde odur diye atalarımızın söylediği çok güzel bir söz vardır. Ee, buna da katılıyorum ve e, görünen e, de odur ki e, hala bir takım şeyleri gerçekten aklım almıyor. Şöyle ki bir insanın bu cezaevine niye girdiği ortada, hangi suçlardan yargılandığı ortada. Şimdi dönüp çıkan haberlere baktığım zaman, verilen demeçlere baktığım zaman sanki bir komşu kavgasından kaynaklanan bir mağduriyet, bir içeri girme olmuş da öyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Ya ben benim ülkemin, ülkemin insanlarını da bazen anlamakta güçlük çekiyorum. Ya Dilan cezaevinden çıktı. Sayfasına girip bakıyorsun, inanılmaz derecede takipçi sayısı artmış. Ve e, şu an sayfayı e, takip ediyorlar ve Dilan'ın ne konuşacağı, ne paylaşacağı, ne yediği, ne içtiği, ne giydiğinin e, takibini yapmak için apartta bekleyen de bir e, böyle fanları var veya e, izleyicileri var. E, ve bu da çok enteresandır ki hala haklarındaki suçlamalar da devam ederken bunlar oluyor. Yani bir kere şunu algılayamıyorum. Siz bir komşu kavgasından, bir alacak verecek veya ne bileyim başka bir namus davasından bu suç, suç suçlanıp da cezaevine girip yatmadınız. E, yatmadığınız gibi siz bu malın, mülkün, arabanın, e, dairelerin, evlerin, alacakların peşine nasıl düşebilirsiniz ya?
Yani bu nasıl bir şeydir anlayamıyorum. O zaman niye yargılandılar? Biz sekiz aydır e, gördüğümüz, izlediğimiz neydi? Bir pembe dizi miydi? Ya kafamda açıkçası deli sorular var. E, tabii ki şimdi de e, yargıya ve yetkililere çok büyük görev düşüyor bu konuyla alakalı ve ben de e, açıkçası büyük bir merak içerisindeyim. Bir de şunu düşünüyorum Didem, Bilal Beyciğim. Yani ülkemde artık bir insan ne kadar büyük mağdur edilirse o kadar büyük şöhret mi oluyor?
Yok öyle değil, öyle değil algılamamak lazım da şimdi burada tabii Dilan Polat'ın e, gözü kapalı fanları var. E, halkımız da çok enteresan ya.
Evet.
Yaklaşık bir milyon arttı <clears throat> cezaevinden çıktığından beri yaklaşık takipçi sayısı.
Evet, bir milyon. Evet.
E, önce bir dört yüz elli bindi, sonraki gün beş yüz elli, altı yüz elli.
Evet. Şu an bir milyonluk geçe, geçmiş, geçmiş de olabilir.
Evet. Arttı.
Arttırılmış da olabilir.
Yani insanlar
O sürekli sosyal medya desteği alıyordu takipçisi.
işte ama bu,
Kimsenin kendi gerçek rakamları değil zaten.
evet evet.
Bu, bu da olabilir.
Yani toplumun toplumun belli bir kesiminden böyle bir rağbet görüyor.
Bu da mümkün bu arada. İhtimaller.
<clears throat> Şaşırtıcı ama bunu da sosyologlar
Ama var, evet, ilginç.
Yani ne yapacak şimdi?
<clears throat>
Neyi paylaşacak Dilan Polat? Yediği içtiğini mi paylaşacak yine? Kıyafetini mi paylaşacak? Veya arabalarını mı
şunu da bir...
Yasaklamış, Engin Polat yasaklamış.
paylaşacak? E peki
Diyor ki röportaj yapmayacaksın. Hiçbir yerde konuşmayacaksın diyor.
ama avukatının açıklamasına bak.
Telefon yok diyor. Zaten dosya hakkında şu anda e, konuşması yasak. Hala yargılanıyor.
E, yargılanıyor.
Tahliye olmuş olabilir ama daha süreç devam ediyor.
Evet. Evet.
Hiçbir şey konuşamaz zaten süreçle alakalı. Ama fenomenle ilgili işte şu gün şunu yaşadım, bugün kendi mağduriyetlerini dile getirebilir. Ama biz bunu konuşmadık mı bu masada?
Ben anlayamıyorum. Çok
Cezaevinde kız kardeşi Sıla'yla birbirine girdiklerini, abla senin yüzünden rezil olduk,
Evet, evet, evet.
rezil olduk.
sen bu paylaşımları yapmasaydın biz bu noktaya gelmeyecektik deyip saç saça kavga ettiklerini, iki
İlk, ilk başta.
Keza eşi Engin de o uyarıda bulunmuş.
kardeşin e, aralarının bozulduğunu, Engin Polat'ın o dönem yine bu uyarıda bulunduğunu, yani ama şimdi avukatı diyor ki insanların diyor, Dilan Polat'ın diyor bu hayatı insanların gözüne sokan enflasyon sıkıntısı karşısında halktan farklı bir hayat yaşayan bir kimlikmiş gibi lanse edilmesi diyor.
Evet. Uyarıda bulunduğunu. Kendi kendine lanse etti onu.
Yani heh, bravo.
Yani sanki o kendi etmedi, biz bunu iftira attık üzerine.
Kim uydurdu bunu? Ya altın tozlu kahveleri kim içti? Biz mi içtik?
Evet.
Günde yedi yüz elli bin lira alışverişe harcıyorum diyen biz miydik?
Kendi biz miydik?
Para kafaya dolarları geçiren biz miydik?
Veya altın, kuryelere altın dağıtan.
Lanse etmek ne demek? Kendini kendi bu şekilde lanse etti milyonlarca takipçisine.
Evet. Ya nasıl bir algı
Aynen.
Biz bunun kritiğini yaptık.
yaratılıyor ya?
Dedik ki nasıl olabiliyor?
Evet. Evet, evet.
Biz bu soru işaretinin arkasındaki e, cevapları merak ederek zaten aylardır konuşuyoruz.
Ve şimdi Didemciğim, şimdi de nasıl olabiliyor ki bu kadar yaşanan şeylerden sonra hala dersini almadan tekrar e, işte bir fenomenlik adı altında bu işi yürüteceğini söylenebilmiyor.
Şimdi bir şey alıp satamaz.
Bu kadar olaydan sonra
Bir şey alıp satamaz zaten. Şu anda öyle bir durumu yok. İlerisi için söylüyordur herhalde avukata. Ya avukattan da çok fazla konuşması doğru değil aslında.
Yani
Yani bazen konuşurlarken de sonunda saçmalıyorlar. Hakikaten öyle. Yani Hüseyin Bey de sağ olsun, selam olsun, bize konuk olmuştu.
E, buraya gelmişti. O da çok konuşuyordu. Bazen öyle şeyler söylüyordu ki yani olmayacak şeyleri olmuş gibi anlatıyordu. Olacakmış gibi anlatıyordu Hüseyin Bey de. E, şimdi Sevinç Hanım öne çıktı e, avukat olarak ve şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
T M S F, şimdi Dilan Polat çok halktan birisi ama çok halktan birisi, çok bizden birisi biliyorsunuz ama bakın bir gerçeği açıklayacağım size. Değerli izleyenler, Dilan Polat'ı yere göğe koyamayanlar, bir milyon takipçi birden ona kazandıranlar son üç beş günde. Dilan Polat'la ilgili T M S F şirketlerin yönetimiyle ilgili bana demişti ki Bilal Bey, T M S F yetkilileri bakkal defteri gibi yönetilmiş şirketler. Şaşırdık demişti muhasebeye ve insan kaynaklarına baktığımızda. İnsanların insanların ileride insanlar insanların ileride emekli oldukları zaman e, ne kadar az emekli maaşı alacakları şeklinde bir dizayn kurulmuş.
Hala içerideler. Muhasebecisi.
Herkese aynı maaş verilmiş.
Aa.
Yani insanları düşünmemiş, yanında çalışanları düşünmemişler. Dilan Polat'ın sen imza sahibiysen, şirket sahibiysen bundan haberin olma, olmaması imkansız.
Haberin yok mu?
Yani halktan insanız diyorsunuz, halk, biz halkız diyorsunuz ama yanınızda çalışanlar emekli oldukları zaman bana bunu söyleyen e, bürokratlar, devlette bu işi en iyi bilen insanlar, bu şirketin devlet adına yönetmeyi e, kayyum, atanan kayyumlar söylüyor bunu bana. Yani çalışanların hepsine aynı maaş, diyelim ki asgari ücret, farz-ı mahal, onu sormadım. E, bunlar emekli olduğu zaman dediler hepsi en düşük maaşı alacaklar dediler bana uzmanlar.
Hı hı.
Böyle bir şirket yönetimi olabilir mi? Ve siz tapıyorsunuz bu kadına adeta.
Yani.
Yani.
Şimdi aynı suçlardan yargılanıyordu eşler. Aynı suçlardan yargılanıyorlardı ama bir itirafçı mektubu geldi.
Evet. Aynı suç. Evet. Evet.
Bütün her şey Engin Polat yapmış gibi oldu. Dilan Polat'ın tahliye kararı geldi
Ben
Evet.
ardından.
anlamadım. O zaman şimdi bu kadar davalar, bu kadar iddianameler, avukatlar vesaire kocaman bir balon muydu?
Yani olmaz öyle şey canım.
Ha?
Olur mu öyle şey?
Yani şimdi her şeyi o zaman konuşuyorsak bunu da düşün, yani bu düşün, böyle bir düşünce de uyandırıyor. Çünkü halkın nezdinde de şimdi bakın böyle düşünen insanlar da var. Yani biz o zaman e, ne izledik diyorlar. Hangi pembe diziyi izledik diyorlar. Yani e, insanlar da ikileme düştü Bilal Beyciğim.
Hala, hala fenomenliğin peşine düşmüş. Ben de bunu anlamıyorum. Kadın bir deri bir kemik kalmış.
Evet.
Evet.
Yaşadığı belli bir süreç var.
Evet.
Denilmiyor ki bu kızın psikolojik olarak e, yanında olabileceğimiz tedavilere başlayacağız. Ailesiyle daha çok vakit geçirmeli. Sosyal medyada uzak durma denilmiyor.
Yok. Malın mülkün peşine düşmüşler.
Dilan Polat fenomenliğe geri dönecek deniliyor.
Hayır hayatım.
Neden?
Bir de malın mülkün peşine düşülmüş.
Ne çıkarınız var sizin o kadının fenomenliğinden acaba? Yani şu an demiyorsunuz ki, ben daha önce de söyledim.
Yani.
Yanındaki, çevresindeki bazı insanların onu sevdiği için değil, bence maddi olarak bir kaynak gören insanlar da var etrafında.
Vardır, muhakkak vardır.
Var tabii. Muhakkak vardır.
Var.
Var.
Vardır.
Yani seven insan böyle der mi?
Var.
Der ki uzak dur Dilancığım, sağlığına dikkat et, çoluğuna çocuğuna bak, başına bunlar geldi.
Bir dur der. Ya daha Dilan Polat'ın da
Biz senin dostunuz.
Bırak her şeyi.
Akıbeti belli değil, Didemciğim ne olacağı belli değil çıktı diye.
Zaten ya daha hala yargılanıyor kız çünkü yani.
Ya,
Yargılanıyorsunuz yani. Bir durun.
Hala fenomenlikmiş, oymuş, buymuş.
Enteresan, enteresan.
çok ilginç tabii. Çok ilginç.
Evet.
Yani e, bu konu e, çok az kaldı zaten. Eylül'ün dördünde ilk e, duruşma günü var.
Mahkeme olacak.
Ondan sonra beşinde ve altısında da duruşmalar peş peşe devam edecekmiş. Ancak ancak MASAK'tan yeni bir rapor beklenme ihtimali çok büyük arkadaşlar.
Artık karara varılacak herhalde.
Yani yeni bir rapor, ek bir rapor istenme ihtimali çok büyük. E, savcının iddianamesi orada asılı duruyor. Savcının iddianamesi e, şey olmadı ki, yani yok sayılmadı ki.
Değil mi?
Savcı iddianamesi kırk yıla kadar istiyor. Yargılama olmadan, yargılama olmadan yani bu iş neticelenmesi mümkün değil.
Ne olacağı daha belli değil.
Yargılama olacak. Çıkacak Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat, e, Alper Polat hepsi ifadelerini verecekler.
Evet.
Sıla Doğu ifadesini verecek. Yargılama olacak. E, savcı soru soracak.
Dilan da gidecek mi mahkemeye?
E, gelecek tabii, orada gelecek,
Bence gidecek. Tabii oraya gel.
Tabii.
birebir ifade verecek.
Tabii.
Zaten bundan evvel
Üç gün sürecek o mahkeme. Çapraz sorguya alınacaklar. Değil mi? Çapraz acı.
avukatlar sorulan
Evet, evet.
Avukatlar sorun.
avukatlar da soracak, savcı da soracak. Zaten bundan evvelki tahliye talebini reddeden Ağır Ceza Mahkemesi, Nöbetçi Ağır Ceza Mahkemesi gerekçe olarak e, hakim karşısına çıkmadılar, sorgu ifadeleri alınmadı demişti.
Evet. Evet.
Ama ondan sonra diğer nöbetçi mahkemede serbest bırakmıştı, tahliye etmişti. İşte biz de bu çelişki neden diye sormuştuk. E, Sevinç Horozan'ın bu konuda o katıldığı radyo programında enteresan bir şey söylüyor. Adalet böyle işlemez Sayın Sevinç Horozan'ım. Sevinç Horozan'ım diyor ki nöbetçi mahkemeler diyor e, dosyaya vakıf değildir diyor. Ondan sonra çünkü yazın diyor tatile girdi diyor. Adli tatil oldu diyor yirmi Temmuz'dan sonra diyor. O zaman nöbetçi mahkemeler olmasın. Madem böyle, madem nöbetçi mahkemeler diyor şeyi bilmez diyor.
Şimdi Levent Karakoç bağlandı ya.
Dosyayı bilmez diyor. Pardon bir, bir saniye pardon.
Hı hı.
Dosyayı bilmez diyor. O yüzden diyor bizim talebimizi diyor reddetmiş olabilirler demeye getiriyor.
Böyle şey olabilir mi ya?
Anlatabiliyor muyum? Olur mu? O zaman bu nöbetçi mahkeme niye serbest bıraktı?
Niye serbest bıraktı o zaman?
Tahliye, tahliye etti. Bu da nöbetçi mahkeme.
<laughs>
sekiz Ağustos'taki şeydeki sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi. Orada da nöbetçi. Ha, onu, onun gerekçesinde, onun gerekçesinde şöyle söylüyor.
Kendileriyle çelişiyorlar.
Çok teknik olacak ama söylemem lazım. İlk defa diyor bizim itirazlarımızda bu yaz diyor bakan diyor mahkemelerden bir tanesinin diyor bütün şeyi diyor bir e, hakim başkan, üç tane de e, yardımcısı hakim var ya, ağır ceza mahkemelerinde dört hakim var.
Hı hı.
Hı hı.
E, İlk defa diyor kendi heyeti diyor. Dördü de o mahkemenin heyeti şeyiydi diyor, heyetiydi diyor, üyesiydi diyor.
Hı.
Onlar girdi dosyayı inceledi, ondan böyle karar çıktı. Gerekçesi buymuş.
Şimdi Levent Karakoç yayınımıza bağlandığında e, avukat söylemişti ya, hukuki teamüllere uygun olduğunu düşünmüyorum şu an verilen kararın.
Biraz evet kararın
Bir hukukçu olarak
Demiş, evet.
olarak.
demişti.
Yani daha henüz mahkeme beklenmeliydi. Bazı deliller tam olarak ortaya konmalıydı dedi. Bu büyük bir soru işareti dedi. Bir hukukçu olarak e, görüşümü beyan etmeliyim diye bizim yayınımızda da söylemişti. Senin dediklerine ek olarak Bilal abiciğim.
Ek olarak.
Evet, yani benim burada söylemem Sayın Avukat Sevinç Horoz'a yok sen yanlış biliyorsun asla değil.
Evet.
Zaten burada benim muhatabım siz gibi görünseniz de aslında sistem, adalet sistemi. Yani neden böyle olduğunu e, cevaplandırılması lazım. Müfettişler mi devreye girecek, ne olacak?
Peki.
Yani bu sadece bizim sorumuz değil, insanların merak ettiği.
Bakalım ayın dördünde neler yaşanacak, nasıl karar alınacak, yine süreci
Yaşayacağız, göreceğiz hep beraber burada.
Evet.
izleyicilerimizle paylaşacağız dedikten sonra şimdi.
İzleyeceğiz.